Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Zeyd, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Renault tarafına geldik ve Ekim ayında Renault'larda indirimler nasıl, zam var mı? Hep beraber bir girip inceleyelim. Clio, Express, yeni Express gelmiş, ticari bir araç. Twizy'ye kadar, o binek motosiklete kadar her şeyi gösterdim. İşte Zoe'ler, Megane'lar, Megane Joy'lar, Clio'lar hepsini gösterdim. Elimden geldiğince sizlere fiyatları gösterip şöyle kısa bir video hazırlamak istedim arkadaşlar. Yine video içerisinde de yeni gelecek araçlarla ilgili bilgiler verdim. Umarım videomu beğenirsiniz. Video sonu değerlendirmesi gelmeyecek ama yine videoya geçmeden bana destek olmak için kanala abone olup ve videoyu beğenirseniz çok çok sevinirim ki öne çıkalım. Diğer markalarda bu şekilde tanıtmaya devam edeceğim. Bakalım indirimler ne şekilde, önümüz nasıl, hep beraber inceleyelim. Haydi videoya. Evet dostlar, tekrardan merhaba. Şöyle benzersiz yazımızda Renault'u bir tanıtalım bakalım. Ekim ayında Renault'un fiyatları neler olmuş? Clio hatchback'lerimiz, yeni Express, Megane, Zoe hepsini göstereceğim sizlere. Önümüzde gördüğümüz araç yeni Clio diye adlandırdığımız. Bu arada şunu da hemen söyleyeyim. Bakın burada 1 Ekim itibariyle yeni fiyatları burada yazıyor. Üzerinde opsiyonları var. Touch orta paketimiz 1.0 TC Xtronic otomatik şanzımanlı 90 beygirlik bir araç. Standart özellikleri bakın bu şekilde. Pure Vision Full LED ön far, bunlar da yine standart olarak geliyor. Onun haricinde aracımız şu anda 220.000 TL'ye bu opsiyonlarla satılıyor. Bakın şöyle göstereyim. Yedek lastik klasik zaten Renault opsiyonu. Bir de park asistan paketimiz var. 2750 TL. Bu araç 220.000 TL olmuş. Bunlarla birlikte 211.400 TL'ye bu aracı satın alabiliyorsunuz Renault Clio'da. Bunda neler var? Şöyle kısaca bir göstereyim. Kapak jantlar, taş paket olmasına rağmen uzay kapımız, arkalar biliyorsunuz zaten. Şöyle içine geçtiğimiz zaman göstereyim sizlere bakın. Analog göstergelerimiz var. Karşıdan da ışık parlıyor. Birazcık kötü bir görüntü olabilir burada. Otomatik şanzımanımız var. Gördüğünüz gibi manuel klima. Burada da bir multimedya ekranımız var. El frenimiz de bu şekilde taç pakette böyle geliyor arkadaşlar. Cruise kontrol vesaire standart olarak sunuluyor gördüğünüz gibi. Clio'nun içerisi bu şekilde. Şöyle uzay kapısını açalım. Arkadan gösterelim bir de. Bakın. Bu şekilde arkadaşlar. Işık çok parlıyor. Anladınız siz zaten. Clio'yu da biliyorsunuz bakın. Şunları beğeniyorum Clio'da. Çok tatlı bir arka tasarımı var. Ve LED stoplar bu araçta standart olarak geliyor. Geri görüş kamerası da bakın burada. Park asistan paketi olduğu için de zaten bunların gelmesi normal. Şimdi bu tarafta bir yeni Zoe var. Bu Renault'un elektrikli otomobili arkadaşlar, biliyorsunuz. 80 kW'lık, bakın şöyle. Fransa'da üretilen, yine 1 Ekim itibariyle liste fiyatı 346'ymış. Bu araç 370.000 TL'ye gelmiş. Opsiyonlu liste fiyatı. Buradan 346.900 TL'ye inmiş. Zoe gördüğünüz gibi satılmıştır yazıyor. Şöyle bakın önden de. Bunun testleri zaten var. Bu arada harika bir rengi var üzerinde. Bakın şuradan da anlıyorsunuz. LED Pure Vision. Bunları isterseniz bir açıp bakalım. Hazır açarken de şöyle. Bu arada kapı tasarımını çok beğendim bakın. Parmak yeri.
Hoş. İçerisi birazcık garip geldi bana. Oturma pozisyonları, bakın koltuklar. İçerisine de binmek istiyorum tabii ki de. Sesi duydunuz. Çok güzel burada bir dijital göstergesi var Zoe'nin. Kapıyı kapattığımız zaman bakalım bize ne tepki verecek. Evet, genel anlamıyla bu şekilde. Bu araçlar aslında İstanbul trafiğinde kullanılması çok da doğru değil arkadaşlar. Türkiye'de yani elektrikli araba aldığınız zaman maksimum sizlere 400-450 km sınırı veriyor. Ama gerçi bugün Polo'mda arabayı fulllediğim zaman da şehir içi 500 km yapıyor. Çok da bir farkı yok. Şöyle bir bakın şanzımanımız var. Çok tatlı, küçücük burada. Elektromekanik park freni, auto hold, kablosuz şarj. Bu şekilde pahalı bir otomobil. Anahtarsız çalıştırmamız var. Böyle. Yeni Zoe bakın. Şerit takip asistanları da tabii ki de standart olarak sunuluyor. Elektrikli otomobil olduğu için aslında biraz da üzerindekiler, bakın şöyle farlarını da yakalım. Elektrikli otomobil olduğu için üzerine ekstra ekstra opsiyonlar koyabiliyorlar. Farlar çok güzel. Şöyle önden bakalım mı? Çok tatlı bir otomobil yapmışlar. Bir de arkadan stoplarına bakmak istiyorum ama şu uzunlarını bir kapatalım. Bakın böyle arka stoplarda yeni Zoe'de görüldüğü gibi. Çok tatlı bir araba arkadaşlar. Elektrik, geri görüş kamerası. Bagajı nasıl acaba? Gördüğünüz gibi. Bu arada hiç görmeyenler için de göstereyim. Bakın elektrik uçlarımız bu şekilde. Böyle ya, güzel aslında. Bakın koltuklar falan da hoş. Ama tabii fiyatı da birazcık uçurum. Sizce de öyle değil mi? Jantları nasıl? Her yerde bir elektrik ibareleri. Evet, alüminyum alaşımlı jantlar var. Bakın hep burada parmak izi işaretler. Şöyle açıyoruz. Arkası da böyle. Arkadan görünümünü gösterelim. Bunu biraz detaylı incelemek istedim. Arkadaşlar şuna bakın. Elektrik ibareleri. <laughs> Çok hoşuma gitti. Tamamdır. Zoe bu şekilde. Büyük bir şirket Renault. Nissan'ın %67 hisselerine sahip olan, aynı zamanda Mercedes'e motor üreten, bununla beraber Alpina üst segment araçlarda Renault biliyorsunuz bunlara big boss'luk, büyük patronluk yapıyor. Bu da 334 bin liradan 299 bin liraya inmiş. Bu da aslında aynı. Gördüğünüz gibi aralarında fiyat farkları var. Bu da büyük ihtimalle donanım özelliklerinden kaynaklanıyordur. İkisi bu şekilde, bakın biri çok güzel bir renkle geliyor. Bir de inci beyazı mı diyorlardı. Bakalım şuna bir. Sedef beyaz mı? İnci beyazı, evet. Bu inci beyazıymış. Bu neymiş? Buna da bakalım. Boğaz mavisi. Evet, bu şekilde Zoe'nin fiyatları. Şurada dünyanın en hızlı arabası. Dalga geçmeyeceğim. Heyecan yazmışlar bir de. Renault Taliant.
Evet, Joy paketi 1.0 atmosferik motorlu 65 beygir. 185 bin liradan 174 bin liraymış. Tabi bunlar inmiş değil. Ekim ayında yapılan zamların net fiyatları arkadaşlar. Otomatik şanzımanlı bir araç. Manuel. Herhangi bir multimedya ekranı yok. Şöyle detaylıca göstereyim. Dediğim gibi dünyanın en hızlı arabası 0-100'ü 17 saniye olan bir araç. Renault Taliant. Bunu biliyorsunuz zaten, kapak jantlar vesaire. Arkadan görüntüsü de bu şekilde bizlere sunuluyor. Şimdi bir Megane'a gidelim. Sonra şu yeni Express gelmiş, onları göstereyim. Hatta direkt Express'i göstereyim, sonra Megane'a gidelim. Express. Şöyle Duster'ın jant tasarımlarını almış. Bu arada Express ne diye soranlar olursa bu ilk 1980'lerde üretilen bir model arkadaşlar. O zamanlar ilk kurye aracı olarak biliniyor. Yani bunu Renault yine çıkartıyor. Daha sonradan bu araç Kangoo değil de Dacia Dokker segmentiyle aynı bir araç. Şimdi Dokker'ın artık üretimi bitti Dacia tarafında. Renault'da yeni Express bu şekilde tekrardan bizlere sunuldu. Bakın şöyle LED farları falan var. 1.5 dizel 95 beygir. Yine 1 Ekim yeni fiyatı. Ticari Multix yazıyor. 187 bin liraya satılıyor şu anda. 199 bin TL'den. İçine bakalım. Bu ticaride neler var neler yok. Yine kafes bagaj sistemini görüyorum. Buralar hoş. Bakın. Şuralar sert de buralar yumuşacık. Koltukları beğendim. Fena değil. Manuel bir şanzıman. Manuel klima. Bu şekilde. Şuralar sert. <laughs> Yalnız Skoda tasarımları diyebilir miyiz buralara? Bakın şöyle. Orada tam gözükmüyor da buralar. Nice, beğendim. Evet. Genel anlamıyla bu şekilde Clio kafalıklar. Express böyle. Arkaya bakalım bir de. Dediğim gibi Dokker'ın segmentiyle aynı bir araç ama bu çok çok daha hoş gelmiş Renault Express'te. Bakalım şu şekilde. Şimdi hadi Megane'a gidelim. Sonra şu Twizy'yi de göstereceğim size. Renault Megane. Bu arada Joy paketinin Comfort modelinin geleceğini söylemiştim sizlere. Onu da inşallah bu hafta içi Joy Comfort'u yine Türkiye'de ilk olarak bir göstermek istiyorum. Şu anda hiçbir yerde yok. Araç az üretildi ama mantıklı bir paket. Fiyatını da söyleyeceğim. Şu anda bakın Joy 1.3 TCE EDC benzinli 140 beygir EDC şanzımanla geliyor. 263.000 TL'den 247.000 TL'ye inmiş. Joy'u biliyorsunuz zaten, çok fazla detay değinmeden hemen içini gösterelim. EDC otomatik şanzımanlı bir araç. Manuelini zaten hiçbir yerde bulamıyorsunuz. Joy Comfort gelecek demiştim. Bunda hala manuel klima var. Joy Comfort'ta neler olduğunu sizlere sürpriz olsun. Klimadan da zaten ufak bir ipucu vermiş oldum sizlere. Megane Sedan da bu şekilde. Şimdi Twizy. Seni de göstereceğim. Urban 191.000 TL'den 154.000 TL inmiş. Bu minik şey. Biz diyoruz ki en ucuz araba 150.000 TL. Şuna bakın arkadaşlar. <laughs> Yani İspanya'da üretilmiş binek motosiklet olarak geçiyor arkadaşlar. Bakalım mı içine? Çok tatlı değil mi? Şuna bakın. Bunu bu arada çok kullanan var. Bu ne biliyor musunuz? İstanbul'da üniversiteye giden bir öğrencinin kullanması gereken bir araba. Azami hızlarını vesaire bırakırım. Bakın vites geçişleri falan şurada. Çantayı arkaya atıyorsunuz veya bir arkadaşınız da belki arkaya sığabilir. Çok güzel yolculuk yapabilirsiniz. Arkaya bakın.
Tek bir stop. Too easy. <laughs> Bu şekilde. Amortisörler falan çırılçıplak bakın. Kapak jantlar. Motosiklet ya R13. 80 yana 13 jant. Görüldüğü gibi. Bu şekilde. Çok hoş değil mi? Bakın şöyle ayna kapaklarına falan. Çok tatlı ya. Şuradan çalıştırılıyor. Güzel. Müzik sistemi için şuraya da bir tane artık JBL alırsınız arkadaşlar. Onunla takılırsınız. Bu şekildeydi genel olarak fiyatlar. Şurada da turuncu bir Clio var. O da aynı paket zaten. Genel anlamıyla fiyatlar bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bakın burada da bir opsiyonlu ekranlarımız var. Dediğim gibi bu arada Opel'de kullanılan ekranın aynısı. Dediğim gibi hafta içi Joy Comfort'un videosu gelecek sizlere. Gemiden araç anca inecekmiş. O zaman da tekrardan buluşuruz. Şimdilik bu kadardı. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve video beğenmeyi lütfen unutmayın.